Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi dostlar, biliyorsunuz en son yaptığım akvaryumda bir destekçim vardı. Hem takipçim hem bizim Elma Tayfa'dan hem de kardeşim olarak gördüğüm Doğukan Buluş. Doğukan Buluş kardeşim o akvaryumda kaya temininde bana yardımcı olmuştu. Sağ olsun. Ben de o yardımından dolayı onun lakabına yakışır bir hediye yapmak istedim. İnşallah yaptığım hediyeyi beğenir. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi ufak bir hazırlıklara başlayayım. Ondan sonra devam edelim.
Evet dostlar, bu ön bölümü bitirdik. Bu video iki parça aslında. Bunu yaptığım gün ayrı ve bunun devamını yapacağım gün ayrı olacak. Umarım böyle ön bölümü beğenmişsinizdir. Zaten şu anda da ne yapmak istediğimi az çok anladığınızı düşünüyorum. Daha önceden de buna benzer bir şey yapmıştım. Eski videolarımda onu da görebilirsiniz. Yapım aşamasını olmasa bile tamamıyla bitmiş halini görebilirsiniz. İnşallah bakalım devam edelim. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Neyse, devam.
Evet dostlar, bu şekilde bitirdik. Şöyle de göstereyim. Ama şimdi bu yapıştırma yerlerini kapatmak kaldı. Onları da tamamladıktan sonra Allah'ın izniyle bitmiş olacak. Bakalım güzel bir kapatabilirsem İnşallah her şey tamam olacak bu sefer. Neyse, devam.
Evet dostlarım. Çok şükür bitirdik. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Her yerini kapattım. Şimdi bu tarz şeyler yaptığımda böyle sorular geliyor. İşte bu kadar yapıştırıcı balığa zarar vermez mi diye. Hani ben uzun zamandır bu tarz şeyler yapıyorum. Bazılarını paylaşıyorum, bazılarını paylaşmıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok, yapmıyor yani. Ondan sonra sadece ben garantide içim rahat etsin diye böyle bir sudan geçiriyorum. O kadar. Yani yoksa direkt akvaryum içine koyuyorum. Onu da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi göndereceğim kardeşim, Doğukan kardeşim. İsterse bunun içine ışık da koyabilir. Ondan sonra hani ben en azından öyle bir şey düşünmüştüm. Ondan sonra öyle bir şey yapar falan diye. Böyle güzel, şirin bir Hobbit evi oldu. Lakabına nazır böyle. Ondan sonra böyle kapıyı da hafif yarım bıraktım bilerek. Hani kapı açıkmış gibi. Böyle yarım dursun istedim. Böyle camı falan gayet güzel oldu. Ha bir de belki hatırlarsanız bu bir canlı yayında köprü yapmıştım. Şöyle. Bunu da tekrardan kardeşime göndereceğim. Dilerse ikisini birden kullanır. İsterse de kullanmaz. Hani yine kendisinde pek haberi yok bu tarz şeyler yaptığımdan ona. Böyle bir sürpriz, böyle bir hediye olmuş olacak. Bunu da kullanacaktım. Kendi akvaryumumda kullanamadım. İstediğim tarzda bir şeyler yapmadım. Bunu yaptığım zaman düşündüğüm şeyleri yapmadım. Farklı bir dekor yaptım. Bu elimde boşta kalınca dedim bunu da kardeşime göndereyim. Gayet böyle güzel bir şey yapsın kendisine. Her neyse, şimdilik bu kadar dostlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.